Zeus, gel oğlum. Gel oğlum, gel. Sakin ol, sakin ol. Gerizekalı bu ya. Benim kurşun geçirmez camlı bir araba kullanacağımı muhakeme edemeyecek kadar gerizekalı.
Girişteki yan yoldayız. Hemen gelin.
Boşuna aradın adamları. Beş dakika sonra kaçar bu. Korkak bu. Şuna bak.
Bütün belalar senin yüzünden geldi başımıza.
Ha. Bak. Bırak oğlum, bırak. Bırak oğlum, bırak. Gerizekalı o.
Bir sürü adamım öldü senin yüzünden. Seni öldürmek için uçak dolusu adam getireceğim buraya.
Bunların beyni Rusya'da doğar doğmaz donuyor biliyor musun Tahsin? Gerizekalı. Bak ne dedim sana? Gerizekalı. Sakin ol oğlum, sakin ol.
Esat Bey. Esat Bey. Alexander bizden önce İskender'in de evine saldırmış. Kadınlar, çocuklar hepsi evdeymiş.
Ne diyorsun? Zayiat?
Alexander neredeyse bütün adamlarını kaybetmiş.
Gerizekalı herif. Başaramayacağı işlere kalkışmaktan bıkmadı gitti. İskender ne durumda?
Polis almış ama savcı serbest bırakmış.
Peki o İskender'in yanındaki herif?
Henüz bir şey bulamadık.
Tahsin, eğer hayvan sevgime güveniyorsan, ben insanın sosyal bir hayvan olduğunu düşünmüyorum. Kendi krallığımda kapana kısıldım Tahsin. Farkında mısın?
Aslında bize yardım edebilecek biri var. Babanızın da eski çalışanı.
Kimmiş o?
Halil Efe adında biri. Eski bir kabadayı. Osman Bey böyle konuları ona danışırdı. Buralarda İskender'in yanındaki adamı bilse bilse Halil Efe bilir.
Neden daha önce söylemedin?
Çünkü ben kendim bizzat görüşüp emin...
Uzatma.
Bana hemen o Halil Efe'yi bulacaksın. Moskova'daki dostlarımızı ara. Geri zekalı Alexander'ı rezil mi edecekler? Vezir mi edecekler bize söylesinler. Biz de ona göre hamlemizi yapalım.
Nasıl isterseniz.
Git şimdi.
Emredersiniz.
Genç adam. Neler olmuş öyle ya? Yeni duydum. Herkes iyi mi?
İyiyiz Esat Bey. İyiyiz çok şükür. Sağ ol.
Bana bak, kulağıma bir şeyler geldi. Bir an önce buluşalım da. Seninle paylaşacağım şeyler var. Belki yardım olur. Sizin tersanenin yakınlarındaki camideyim. Hadi bir an önce gel konuşalım.
Tamam geliyorum.
O arkada merdiven falan var, onları da kaldırın oradan. Abi nereye?
Oğlum ben bir tersaneye gidiyorum. Çok boşladık işleri. Aksatmayın tamam. Buralar sende.
Tamam abi, aklın kalmasın.
İyi.
O cam kırıkları falan var bahçede, onları toplayın. Çoluk çocuk gezmiyor. Bunu ne zaman abi?
İskender iyidir, bir şey yoktur inşallah.
Yok. İyiyiz. Ucuz atlattık.
Bu Alexander başına büyük bela aldı. Nasıl bir savaşa girdiğini bilmiyor. İskender ne diyor?
Alexander'ın arkasında biri var. Onu arıyor.
Ben de seni bu yüzden çağırdım. Bu Alexander serseri bay. Nerede patlayacağı belli değil. Yurt dışı bağlantılarından öğrendiğim kadarıyla artık üstlerinden de bağımsız hareket ediyor. Ayrıca arkasında her kim varsa bizden bir adım önde. Burada ne olup bittiğini bizden daha iyi biliyor. Neredeyse diyeceğim ki buradan biri.
Buradan mı? Kim yapsın ki buradan böyle bir şey?
Densizin biri işte. Haddini aşan biri. Ben araştırmaya devam edeceğim. Sen de bir gelişme olursa önce bana haber ver. Haber ver ki sana yardımcı olabileyim.
Sağ olun Esat Bey.
Добро пожаловать.
Etani dobra. Hoş bulmadım. Neler oluyor Alex?
Halledeceğim.
Kontrolünü kaybediyorsun.
Hepsini geberteceğim.
Takoy. Böyle mi? Kalan adımlarını da kaybedeceksin.
Biz Soltseva klanındanız. Bizde adam bitmez. İskender'i de öldüreceğim. Esat'ı da öldüreceğim. Moskova'yı ara. Bana uçak dolusu adam gönderecekler. Hey! Davay! Davay!
Yaşa Alexandr'ım. Da ладно. Da ладно.
Gönderiyorlar mı adamları?
Sen şimdi dinlen. Burası güvenli. Ben seni arayacağım.